Babam geçen gün beni odaya koymuştu. Her yeri dağıtayım da görsün. Ben şunu bir atayım.
Lan Tahir, o ses ne?
Baba bir şey yok ya.
Ne yapıyorsun? Lan ne yaptın oğlum buraya?
Bir şey yapmadım baba. Burası zaten böyleydi.
Burayı sen dağıtmışsın. Niye böyle bir şey yaptın?
Çünkü geçen ceza olsun diye beni odaya koymuştun.
İntikam mı alıyorsun benden?
Evet baba, o yüzden yaptım zaten.
Sen böyle şımarık bir çocuk değildin. Ne oldu sana?
Bir şey oldu yok.
Zorla bana diyorsun ki baba bana ceza ver.
Ne? Ceza mı?
Evet ceza. Şimdi sana öyle bir ceza vereceğim ki kendi ektiğini kendin biçeceksin.
Nasıl yani baba ya?
Nasıl olduğunu şimdi anlarsın. 5 dakikan var Tahir. Bu odayı dağıttığın gibi toplayacaksın.
Bana ne baba ya, toplamayacağım.
Yapmazsan geçen verdiğim cezayı sana veririm. Seni odaya kilitlerim.
Tamam tamam baba. Beni odaya kilitleme, hemen topluyorum.
Ha şöyle bir de böyle bir şey yaptığını görmeyeyim. Başıma bela oldun ya.
Tamam baba.